Hey sen, selam P K X ama P K X'te gizli bir yer öğrendim. Bu yeri biliyor musun yoksa ben mi sonradan öğrendim bilmiyorum ama e, bilmeyenler için bu yeri göstermek istiyorum. Tabi bulabilirsek. İlk videom olduğu için doğru söylemek gerekirse biraz heyecanlıyım. Aslında biraz fazla değil. Biraz kısalım. Kulaklarım sağır olacak çünkü. Neyse karanlık. Reklam geldi her zamanki gibi. Neyse arkadaşlar, sizi bekletmek istemiyorum. Ben iki saat bekleyeceğim. Siz beklemeyin diye videoyu durduruyorum. Zaten reklam kısaydı ya. Neyse bu ben. Şimdi o gizli yere götürmek istiyorum sizi. Şurada mıydı ya? Ama hafif bir şeyle gideceğim, minik bir şeyle. O yüzden bisiklet tercih ettim. P K X'e uzun zamandan beri girmiyordum. Bu yüzden ne oldu lan? Ne oldu? Ha. Neyse, o yüzden yani girmediğim için de sonradan öğrenmiş olabilirim. Ama nerede ki şu şey? Nereden ben buldum ben bunu? P K X'teki gizemli kutuları burada bulmaya çalışacağım bu videoda aynı zamanda. Belki bulabilirim. Belki bulmaya çalışabilirim hatta daha doğrusu. Heh, burasıydı. İlk gördüğümde bayağı bir şaşırmıştım. Gittim böyle düşeceğim sandım. Gittim, gittim. Ve hala gittim. Hmm. Gidiyorum, gidiyorum, hala gidiyorum. Ve geldik. Kedi ne istiyor lan? Aa, robot oldum. Neyse, burada bir sürü insan vardı ve neden geldiğini diye, neden kızdığını bilmiyordum. Bana yumruk gösteriyordu. Ve işareti, kızgın işareti gösteriyordu. Kaydediyorum dedim. Korktular, kaçtılar.
Neyse. Şimdi buraya girdiğimde bir tane gizemli kutu bulmuştum. Ha, siz de bulabilirsiniz diye. Buraya girdiğimde direkt bana bin T L verdi. Neden bilmiyorum. Hani gizemli kutu olabilir. Buradan böyle şey açabiliyorsunuz. Elma çıktı bana. Burası böyle bir şey ama bir sevmedim. Çünkü hareket ettiremiyorum bana. Aa, burayı ben de görmemiştim. Helikopterime ne oldu? Benim helikopterim böyle mi gitti? Alta gittim yanlışlıkla. Hı. Kıstık biraz. Neyse gidelim içine. Bu ne? Lan. Bu şimdi cidden süs için miydi? Dur, basma işareti var, oraya işareti lazım. Oğlum az önce nasıl oldu o işaret? Ya alta gidiyorum hep. Lan nereye gittik? Ne verdi? Ya karpuz elmam verdin ya. Ben bunun için mi gittim? Hı, çık. Olmuyor ya. He, şu hazinedenmiş. Neyse. Böyle bir yer. Ben şahsi fikrimi fazla beğenmedim burayı. Daha güzel olabilirdi yani. Bir de konsept de fazla uyumlu değil bana göre. Neyse, dans edelim. Aslında bu video benim dediğimden çıktı. P K X'te benimle birlikte bir ilk gün ol-, bir gün geçiren oldu. Neyse, şimdi gösterdiğim gibi o çöpün içinden bana direkt bin T L verdi galiba şeydi. Bir de şeyden verdi. Oraya gideceğim. Takas etme yerinden, sadık dost takas etme yerinden. Pet takas etme yerinden yani. Oraya gideceğim. Oradan da verdi işte bir şeyler. Nerede bir tane gizemli kutu bulduğumu göstereceğim.
Ne oldu? Ne oldu bir dakika. Arkadaşlar bir gözümü ayırdım. Bir gözümü ayırdım. Neler oldu be? Kapıyı kapatmak için de. Ben tekrar oraya gideceğim. Nerede orası? Bu arada arkadaşlar bu P K X kanalımı neden açtığımı söyleyeceğim. Kızaktör müydü? Söyleyişini bilmiyorum ama o olmak için açtım. Kızaktör müydü? Söyleyemiyorum işte, dalga geçmeyin. Onun için açtım. Umarım oluruz. Sizin bildiğinizde. Zaten bir tane aboneden para gelmiyor. Hiç abonem de yok. Gariban gibi ortada kalmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın. Sizin için P K X'teki gizemli yerleri gösteriyorum. Hem de ilk videomda. Şurasıydı galiba. Bakın. Burada bir şey var. Neyse. Buradan iki tane kutu çıktı ama burası da olmayabilir. Siz direkt şuradan böyle buralara bakın. İki tane kutu göreceksiniz. Onun üstüne atlamaya çalışın. Ya da bir tane araç, helikopter fark etmez. O cins bir şeyle gidebilirsiniz. Neyse, gelmişken birazcık değerli bir sadık dostumu çıkartayım ve birazcık pet takası yapalım. Gerçi bu hiç değerli değil. Hiç kimse almıyor. Çok güzel. Çok güzel. Birlik ayıcık. Birlik ayıcık diyorum. Huysuz ayıcık. İyice kafayı yedim ben. Hı-hı. Kime yapıyorsun ha? Şu du du. Ne çıtırık. Bu arada arkadaşlar P K X'e uzun zamandan beri girmediğim için güncellemeyi yeni güncelledim. Yani iki gün oldu. Bununla beraber iki. Buradan böyle tişörtler geldi. Bu tişörtler paralı değilmiş. Birlik ayıcı tişörtü aldım yüzden bu arada. Nasıl olmuş? Dur göstereyim. Bu şekilde bir berbat kombin yaptım. İşte berbat olduğunu biliyorum. Neyse şuradan şans eseri bir şey alalım. yirmi beş elmas. Lütfen.
Hep Sultan Papağanı. Şu an her taraf Sultan Papağanı dolu. Gösteriyorum arkadaşlar. Sultan Papağanı, Sultan Papağanı, Sultan Papağanı, Sultan Papağanı, Sultan Papağanı, Sultan Papağanı. Hep de o çarktan çıktı. Bakar mısınız? Sultan Papağanı, Sultan Papağanı. Zaten çok az petim var. Bütün efsane petlerimi çaldırdım. Hatta bir tane video paylaşmak istiyorum inanmayın diye. Yeni gelen güncellemede şununla gösterelim. Yeni gelen güncellemede arkadaşlar altı tane pet koyabiliyoruz ya. İşte orada insanları kazıklıyorlar. Değerli bir pet koyuyorlar. Bir tane yanına orta veya kötü bir pet koyuyorlar. Sonra sizin onaylamanızı bekliyorlar. Onayladıktan sonra o değerli peti hemen çekip onaylıyorlar mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse ben Heh, neyse, nerede kalmıştık? Neyse ben daha detaylı bir şekilde videosunu belki anlatabilirim. Bu yüzden bütün petlerim çalındı. Tamı tamına on sekiz tane petim çalındı. Cidden yani. Ay bu etek de çok güzel ya. Bayıldım eteğe. Neyse videom burada bitsin. Ee, diyecek bir şey kalmadı çünkü. Yapacak bir şey de kalmadı. O yüzden size bunu bırakıyorum. Bakmayın lan. İşte gözünüzü kapatın, bakmayın. Yes. Öpücük gönderemiyor muyuz? Dur ben de emoji şeklinde size öpücük gönderirim. Sizi gördüğümde gözlerim parlıyor. Ağzımdan gökkuşağı akıyor. Sizi çok seviyorum. Sizi çok değer veriyorum. İnanın ki. Bu videoyu izleyen herkese. Neyse dediğim gibi video buradan bitti. Bye. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Ya gitme.